Efendim herkese merhabalar. Yoğun bir gündemle gene karşınızdayım. Bugün aslında Flash T V olayı patladı. Yani yaklaşık sekiz yıldır süren bir soruşturmaymış ve Erhan Kork'un başında bulunduğu bu yapıya büyük bir operasyon yapıldı. Toplamda altı nokta dokuz milyar liradan bahsediliyor. Buna biraz sonra geleceğim ama daha bence önemli ve sıcak olan şey Mansur Yavaş'ın artık yarışta ben de varım demesi ve bunu çok açık bir şekilde ifade etmesi. Şimdi geçen gün biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu Candaş Tolga'nın yayınına çıktığında aslında şöyle bir çerçeve çizdi Mansur Yavaş'la ilgili. Biz dedi Özgür Özel'le Mansur Yavaş'la oturduğumuzda orada Mansur Başkan aynen şunu söyledi. Biz, ben, partim kime aday gösterirse ben ona destek olurum. Dolayısıyla bu tavrını ben bu şekilde anlıyorum. Ben aday olacağını, benim karşıma çıkacağımı zannetmiyorum gibi bir ifade, bir, bir imada bulundu. Ee, ve bu cumartesi günü Ankara'da bir toplantısı var. Ee, İmamoğlu'nun bir, ne diyelim, bir işte buluşması var vatandaşla ve e, Mansur Yavaş buna katılmayacak. Peki neden katılmayacak? Mansur Yavaş'ın eski basın danışmanı Volkan Gültekin bir televizyon programında Mansur Yavaş'tan e, aldığı açıklamayı e, söyledi. Ve çok net bir şekilde e, aslında şu cümle bence çok önemli. Diyor ki, evet partim bir karar aldı e, ve bu kararda bir seçim yapılacak, ön seçim ve ön seçimde İmamoğlu e, partinin adayı olacak. Buna saygı duyuyorum. E, buna karşı bir dağınıklık görüntüsü, bir kavga görüntüsü, bir bölünme görüntüsü vermeyeceğim. E, ve cumartesi günkü toplantıya katılmayacağım. E, çünkü benim de kendi yol haritam var ve ben kimsenin e, istepnesi olmayacağım. E, yani kimsenin ben yedeği değilim ifadesini kullandı. Ben bugüne kadar kimsenin kuyusunu kazmadım ve ben siyasete Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da başlamadım. Dolayısıyla benim bir ajandam var. Günü gelince, yeri gelince şartlara bakacağım. Bunu ısrarla ve defaatkar söylüyor. Ee, karar vereceğim. Zaten e, bütün yapılan araştırmalar, kamuoyu yoklamalarında ha, kimisi Erdoğan'ın çok üzerinde bugün seçim olsa gösteriyor. Kimisi, kimi araştırma şirketi ki ben hiçbirine güvenmiyorum, İşte e, İmamoğlu'nun arkasında gösteriyor. E, bunların bir önemi yok ama yüzdelere baktığınızda, bakmaya da gerek yok. Sokağa baktığınızda Mansur Yavaş'ın ger- gerçekten Türkiye toplumunda bir karşılığı olduğu kesin, aşikar. Burada mesele tabii ki Kürt oyları ve Erdoğan da zaten bütün oyun planını bunun üzerine kuruyor. Yani bu önümüzdeki süreçteki çözüm diyebileceğimiz, her ne kadar onlar çözüm demese de, yani terörsüz Türkiye adını koysalar da bu sürecin nihayetinde bir anayasa çalışması ortaya çıkarsa şayet bunun üzerinden bütün Bu Kürt siyasi hareketini, Kürt tabanını etkileyebilecek paydaşlar üzerinden hani bakın terörsüz Türkiye'yi başardım ve anayasal hakları da garanti altına alıyorum. Öyle veya böyle. Bunun detayını bilmiyoruz şu anda. Dolayısıyla bir zımni bir mutabakat üzerinden yürümeyi düşünüyor. Bu oylara aslında İmamoğlu da talip ama şunu unutmayalım. <clears throat> İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanırken hatırlarsanız geçen günde bunu Cansu Çamlıbel'in söyleşisinde ortaya çıktı, anladık. Aslında orada Öcalan'ın yaptığı çağrının ters tepmesi, Demirtaş'ın yaptığı çağrı ve kesinlikle Kürt oylarının desteğiyle İmamoğlu İstanbul'u kazandı. Eğer o destek olmasaydı yüz binlerce oy kendisine akmazdı. Şimdi e, kurduğu dille, yaptığı ziyaretlerle aslında gene Kürt oyları üzerinde bir sempati oluşturuyor ve aslında ona ne kadar ihtiyacı olduğunu da biliyor. Mansur Yavaş'ın böyle bir avantajı yok. Ancak Mansur Yavaş'ın bu süreçten dolayı daha geride durmasından dolayı, daha az yıpranmasından dolayı bence doğru bir strateji güdüyor. Ve zaten bence Erdoğan da daha önce de bunu defaatkar konuştuk. Bunun üzerine bir oyun planı kuruyor. Daha vakit var ama bugünkü mesaj çok net. Hayır, ben oyundan çekilmedim. Ben de varım. Ben de adayım. Benim bunu okumam bu. Şimdi tekrar dönersek İmamoğlu, pardon tekrar dönersek Flash T V hikayesine, bence çok önemli. E, Şundan dolayı Türkiye'de e, maalesef medya alanında e, son on beş yirmi yılda böyle tedrici olarak yavaş yavaş e, medya el sermayesi, sermayesi el değiştirdi. Önce havuz medyası, arkasından eski büyük aktörlerin, işte Aydın Doğanların, Cem Uzanların, Erol Aksoyların birçok ismin tek tek tasfiye edilmesi ve büyük medyaya, gazete ve televizyon ağırlıklı olarak AK Parti'ye yakın sermayelerin e, oturması, ele geçirmesi ve kontrol etmesi, doğrudan veya dolaylı. Bunun e, temel kontrol noktası da aslında reklam pastası. Türkiye'de e, reklam dağıtım sistemlerinin bütün algoritması, bütün arka planı aslında doğrudan değilse bile dolaylı olarak Serhat Albayrak'ın kontrolünde. Bir yandan da tabii devletin reklam dağıtma aracı var, basın ilan kurumu. Burada da ciddi bir cendere var. E geriye ne kalıyor? Geriye muhalif diyebileceğimiz kesim kalıyor. Muhalif kanallarda da işte Halk T V, Cafer Mahiroğlu'nun e, Halk T V almasıyla başlayan süreç ve onun bana göre şaibeli geçmişi. E, arkasından e, el değiştiren diğer medyalar e, ve nihayetinde gördüğümüz ne? Ekol T V en son devreye girdi ve Ekol T V'nin e, bence e, Son derece şaibeli, onun da bahis parası olduğunu düşündüğüm Azerbaycan'da, pardon Gürcistan'da şu anda yaşayan Falyalı'nın ortağının parası olduğu söyleniyor. Orası son derece karışık ve bir türlü akredite olamıyor Cumhurbaşkanlığına, İletişim Başkanlığı'na. Ve bu Flash T V, Flash Haber, Cafer Mahiroğlu biliyorsunuz Halk T V sahibi, ben bunu aldım, peşinat verdim dedi. Sonra bir gizli el devreye girip bu satışı engelledi ve o gizli el kimse, bence asıl soru bu, bu satışı Erkan, Erhan Kork'a yaptı. İlk önce Erhan Kork'la ilgili Yahudi sermayesi, işte arkada Yahudiler var, onlar var, bunlar var dendi. Ama ortaya çıktı ki Erhan Kork e, aslında sekiz yıl önceden beri süre, süre gelen bir soruşturmanın, yani bu bahis soruşturmasının kapsamı dahilindeymiş. iki bin on dört yılında bankacılık background'ı, arka planı var, öyle bir eğitimi var. E, Troyin adında bir bilişim şirketi kuruyor. Arkasından PayFix diye bir model geliştiriyor. E, ve inceleniyor ki, ortaya çıkıyor ki işte Bank Pozitif, Pozitif Bank, diğer başka bir takım e, ödeme sistemleri ve bankalar finans üzerinden e, seksen bin ödeme kümesi tespit ediyor e, maliye, e, yani sadece MASAK değil, mali şubede tespit ediyor. Toplamda iki yüz on bir bin hesap işlem yapıyor bu e, bankalarda, bu ödeme sistemlerinde ve cluster, yani ödeme bulutları içinde toplamda dört milyar dört yüz bin liralık bir ödeme var. Ve bunun, yani iki yüz on bir bin hesabın, hesabın sekiz yüz on beşinin illegal olduğu tespit ediliyor. Dolayısıyla Türkiye'de bütün bu işlemler bankacılık sistemleri üzerinden yapıldığı için e, bunun takibi elbette kolay. Ve toplamda bugün yapılan operasyonda elli dokuz, yani operasyon daha önce yapıldı ama kayyum atanması bizi ilgilen tarafı Flash Haber ve elli dokuz toplamda gözaltı var. Şimdi bu Erhan Kork e, gözaltında ve ne anlatacak? Arkasında gerçekte kim var? Bu satışı kim yaptı? E, mesela herkes Ersoy Dede'nin, yani iktidara yakın bir ismin, e, kanalın genel yönetmeni yapılmasıyla, olmasıyla veya gündeme gelmesiyle aa iktidar okey verdi, işte reis okey verdi ve e, Flash Haber'i aslında iktidar yanlısı bir yapı aldı dendi. Ama öğrendim ki Ersoy Dede'nin içeride bir ağırlığı yok. Hatta yani e, ekrandan bile çekilmiş. Dolayısıyla içerideki yapı da son derece tuhaf. İçeride benim yıllar önceden tanıdığım gazeteci arkadaşım Nafiz Akyüz var. Nafiz yani ne oldu, içerideki yapıyı ne kadar biliyor bilmiyorum. Ama kötü olan şey şu, onlarca basın emekçisi bir kez daha bu yüzden bu kirli paranın devreye girmesiyle patladı. Yani işsiz kaldı. Daha dün Gazete Duvar kapatıldı. Ee, onuruyla, şerefiyle son derece güzel iş yapan gencecik bir sürü gazeteci, bir çok değerli bir takım kalemler maalesef artık yuvasız. Ee, Ve bu bence bizim açımızdan, Türkiye açısından özgür, bağımsız, temiz, güvenilir habere ulaşma açısından bir büyük darbe daha. E şimdi benim merak ettiğim, arkada kim var? Ben tahminimi söyleyeyim. Ben bu tür kara paranın veyahut da illegal paranın, illa kara da olması gerekmiyor, medyaya bir şekilde sızdığını, girdiğini düşünüyorum. Ve önümüzdeki günlerde bunun devam edeceğini öngörüyorum. Yani medyada biz yakın zamanda başka tuhaf el değiştirmelerde görebiliriz. Bu el değiştirmelerin sonuçları ne olur? Ne kadar yansır? Arkası ne kadar araştırıldı? Bunların hepsini göreceğiz. Ama yazık olan şey şu ki adım adım gerçekten özgür, bağımsız gazetecilik yapması gereken yapılar, ya işte, işte bir tanesi Halk T V, İmamoğlu'nun Medya A Ş'nin, ki yakında o da çıkacak. Onun da çıkacağını tahmin ediyorum. Her ne kadar dün, önceki gün işte dava açsa da Medya A Ş, bu, bunu dillendiren T G R T Haber'deki gazetecilere, ben ateş olmayan yerden duman çıkmayacağını, bu adamların, bu insanların kulağına bir takım şeylerin boş yere üflenmediğini görüyorum ve biliyorum. Dolayısıyla ben Halk T V'de de bu özellikle son dönemde, bu son olayda e, yani Rasim Ozan Kütahyalı'nın ekrana çıkartılması üzerinden, o da şaibeli bence. Ne oldu da Cafer Mahiroğlu Rasim Ozan Kütahyalı'nı Kütahyalı'yı ekrana çıkardı ve ne oldu da bu e, yani Suat Toktaş cezaevine girdikten sonra işte Barışlar, e, yani o ekip diyebileceğim Kayda Geçsin ekibi, ki bence gerçekten iyi gazetecilik yapıyorlar, bir anda istifa etti. Orada bence bir tuhaf durum var ve e, belki konuşurlar, belki konuşmazlar, ne kadar biliyorlar bilmiyorum ama bence bildikleri şeyler var ve anlatırlar mı, anlatmazlar mı? Bundan sonra medyada nerede olurlar göreceğiz. Geriye bir tek Sözcü kalıyor şu anda bence bir adacık olarak gözüken. E, Allah var, Sözcü şu anda e, yani bir takım isimlerle hala e, muhalif, düzgün yayıncılık yapmaya devam ediyor. Onun dışında tabii ki YouTube'da e, birçok isim var, ben dahil bir şekilde hani dilimiz döndüğünce, gücümüz yettiğince yığınlara ulaşmaya çalışıyoruz. İşte Fatih Altaylı'sı, osu busu. Şimdi gelelim İmamoğlu'nun diploma hikayesine. Bununla ilgili de e, tahmin ettiğimiz gibi e, İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'nin diplomayı iptal edeceği haberi geliyor ve bence mesela Abdülkadir Selvi'nin bugünkü yazısı üzerinden doğrudan bir baskı oluşturuluyor. E, dekanın istifası biliyorsunuz Gürkan, Gürkan Zengin'in programına bağlandı ve e, dekan istifasını bir, çok yoruldum, iki, son dönemde yaşananlar diyerek aslında doğrudan üzerinde oluşan baskıya işaret etti. Yani CİMER'e yapılan şikayette İmamoğlu'nun diploması sahte mi gerçek mi veya geçişinde usulsüzlük var mı şikayetine hayır bir usulsüzlük yoktur yazısı veren dekan, bu savcılığın YÖK'ten gelen yazı üzerine e, İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'ne ivedi yazısıyla gönderdiği, hani derhal bir karar verin. Yetmedi, arkasından bir daha yolladılar biliyorsunuz. Her, hemen bir karar verin, bir an önce bildirin diye. Ve e, rektörün e, yakınları, e, onlar üzerine de sosyal medyada resmen tehdit mesajları yayınlanmaya başladı. Yani girdiği akçeli işler, işte e, FETÖ'cü öğrencilerle ilişkileri gibi. Yani aba altından rektöre iktidarın e, medyadaki uzantıları sopa gösteriyor. Yani bak bir an önce şu kararı çıkar İmamoğlu'nun diploması ile ilgili, yoksa seni hem bu akçeli ilişkilerini ortaya çıkartırız, hem FETÖ'yle iltisaklı deriz, yakarız, bitiririz seni. Resmen tehdit ediyorlar. Yani yapmazsan, ya yaparsan o zaman dokunmayız. Sen eğer böyle bir akçeli işler içindeysen aynen devam et, karışmayız demeye getiriyorlar ki dekanın istifası da, bunu çıkıp ekranda söylüyor olması da böylesi bir baskı olduğunu gösteriyor. Ve benim tahminim iktidarın yaptığı yazdıklarından, çizdiklerinden, o kaleme, kalemlerden anladığım diploma kararı çıkacak. Yani iptal edecekler diplomayı. Ha, e, avukatları İmamoğlu'nun diploma karar, diploma kararı çıksa da bu hukuksuzluktur, bunu tanımıyoruz diyecekler ama işler öyle yürümüyor. Dolayısıyla e, Cumhurbaşkanlığı adaylığı e, ilga olur, ortadan kalkar. Yani teknik olarak, hukuki olarak, idari olarak böyle bir şeyin devam etmesi mümkün değil. E, oyun başka bir şekilde kurulur. Hatta şu dile getiriliyor, işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan istifa eder, e, daha büyük bir meydan okuma gelir. Bir sürü senaryo konuşuluyor ama birçok yerden, yani işte yirmi dört yıla varan e, ceza davaları, siyasi yasak davası, diploma davası tam bir çevreleme operasyonu ve engellemek için e, her şeyi yapıyorlar. Bir yandan İmamoğlu kılım bile kıpırdamıyor. Hiç korkmuyorum sizden. Üzerime gelin, sandığı getirin. Yalın kılıç devam ediyor. Ama e, şunu da unutmayalım. Reel politiğe baktığınızda ben Mansur Yavaş'ın stratejisinin çok daha soğukkanlı, çok daha tutarlı ve daha emin adımlarla gittiğini düşünüyorum. Ve dikkat ederseniz Mansur Yavaş'a ilişkin en ufak bir harekat yok. Bunu ben çok dikkate değer buluyorum. Yani isteseler ona da bin tane şey çıkartırlar. Birçok şey üzerinden ama dokunmuyorlar. Mansur Yavaş da o topa girmiyor. Zamanı gelsin bakarız diyor. Zamanı oynuyor. Çünkü bahse konu zaman en az bir iki yıl. Bu bir iki yıl içinde e, Kürt meselesine ne olacak? Türkiye ekonomisine ne olacak? Bölgesel dengeler nasıl değişecek? Bütün bu Türkiye fotoğrafında böylesi bir adaylık sürecinde evet bugün yarın seçim olsa kesinlikle Erdoğan kaybedecek. Bu net. Yani net net bunu görüyoruz. Erdoğan eğer İmamoğlu'nu resimden çıkartır ve adaylığını diplomadan dolayı engellerse e, o zaman bir tane aday kalıyor alternatif, o da Mansur Yavaş. Bunları Yakın zamanda göreceğiz. Şimdi gelelim bayram ikramiyelerine. Biliyorsunuz bayram ikramiyesini emekliler için dört bin liradan beş bin liraya çıkardı e, devlet. Ve bir gazeteci e, ya işte beş bin liraya çıkardınız, bin lira az değil mi gibi bir şey sorunca da sen beni dolduruşa mı getiriyorsun diye bir de azar yedi üzerine. E, şimdi bu kelimeyi bugün e, Çiğdem Toker bu, bunun üzerinden bence harika bir okuma yapmış. Niye? Bundan yedi yıl önce dört bin liraya e, alabildiğiniz kıyma miktarı yirmi beş kilo. Yani bundan yedi yıl önce bu paraya emekli e, yirmi beş kilo kıyma alabiliyordu. Bugün bu dört bin liraya sekiz kilo kıyma alabiliyor. Dolayısıyla bu hesapla aslında yapılması gereken zam dört bin lira değil. dört bin liradan beş bin liraya çıkarmak değil, on iki bin beş yüz liraya çıkarmak emekli bayram ikramiyesini. Düşünebiliyor musunuz? Ve daha önemlisi emeklilerin durumunu göstermek için o kadar vahim bir veriye ulaşmış ki TÜİK hesabına. Şimdi iki bin on dört yılında, bundan on yıl on bir yıl önce altmış beş yaş üzerinin e, çalışma oranı çeşitli sektörlerde, yani hizmet sektörü diyelim, yüzde on sekiz nokta dokuzmuş. altmış beş üzerinde çalışan insan payda, paydasını söylüyorum. Bu rakam yüzde otuz dokuz, otuz iki nokta bire çıkmış. Yani adamlar emekli olmuş, artık hayatı boyunca çalışmış, köşesine çekilmiş, alacak emekli maaşını, rahat rahat bir emeklilik geçirecek değil mi? Geçirem-, geçinemiyor. Aç kalıyor. Ne yapmak zorunda? Çalışmak zorunda. altmış beş yaşının üzerinde insanlar gidiyorlar ve bir şekilde aç kalmamaya çalışıyorlar. Bakın çalışmayı demiyorum. Aç kalmamaya çalışıyorlar. Sen bu insanlara bin lira zam veriyorsun. bin lira. bin lirayla bu insanlar ne alabilir? Yani rakamlar ortada. İnsanlar gerçekten açlık çekiyor. Gerçekten sürüm sürüm sürme vardır ya, bu vaziyette. Hayat pahalılığı dünya oranlarına baktığınızda korkunç. Ya ben burada yani markete gidiyorum, size yemin olsun. Yani inanılır gibi değil ya. Et fiyatları, tavuk fiyatları, yani ya onda biri falan böyle bir takım şeyler. Yani yarı yarıya, dörtte biri. Yani yanından bile geçmiyor. Yani insanlar burada aldıkları maaşlarla, yani üç bin, dört bin dolar maaşla aslanlar gibi yaşıyorlar. Ev kirası ödeyip yaşıyorlar. Ya bunu şey için söylemiyorum. Avrupa'nın, dünyanın birçok ülkesine de böyle. Biz Afrika ülkelerinin gerisine düştük ya. Yani bir yandan vahim olanı söyleyeyim. Hep bunu söylüyorum. Adalet, adalet, adalet. Kardeşim iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş bütçesinde senin e, bin liralık yaptığın artışın toplam iki bin beş, iki bin yirmi beş bütçesine getireceği yük ne kadar? yirmi sekiz nokta dört milyar T L ek yük getirecek. yirmi sekiz nokta dört milyar T L ek yük getirecek. Peki senin müteahhitlere verdiğin paranın kaçta kaçı bu? sekizde biri. Yani sen müteahhitlere ki sürekli affediyorsun, aflar getiriyorsun, vergi afları getiriyorsun. Babalar böyle sürekli korunuyor. Onlara verdiğin paranın sekizde biri ya. Kürt meselesiyle ilgili de e, Cemil Bayık'ın açıklaması var. E, Stärk T V'ye çıkmış ve e, yani bir tarihsel olarak aslında silah bırakmanın zamanının geldiğini, Öcalan'la aynı şeyi paylaştıklarını, yapılan çağrının önemini, birçok şeyi söyleyerek hepsini kabul ettiklerini, bir Mart itibarıyla da ateşkes ilan ettiklerini ve saldırı olmadıkça hiçbir silahlı eylem yapılmayacağını açıkladıklarını söylüyor. Ancak çok önemli, diyor ki bizim bu şartlarla kongreyi toplamamız imkansız. Neden? Sürekli hava saldırısı oluyor, sürekli biz vuruluyoruz. Türkiye sürekli e, artık Kuzey Irak'ta, Suriye'de neyse e, hedefleri vurmaya devam ediyor. Dolayısıyla bizim bu şartlar altında kongreyi toplamamız güvenli değil. Bunun sağlanması lazım. Önce ateş olsun, yani ilk önce bizi vurmaktan vazgeçin ve biz kongremizi toplayalım ki silahları da bırakalım, gömelim ne yapacaksak e, ve daha önemlisi P K K'yı lağvedelim. Daha şeye gelmeden, yani Öcalan katılsın katılmasın muhabbetine gelmeden kongrenin toplanması mümkün değildir ve tehlikelidir. Koşullar sağlanırsa, yani e, ateş kes demeyelim de e, askeri operasyonlar durursa biz kongreyi sağlıklı bir şekilde toplayabilir ve kararı alabiliriz diyor. Bu da önemli bir çıkış ama ben bu konuda bir adım atılacağını düşünüyorum. Özellikle e, geçen gün de söyledim. DEM heyeti Cumhurbaşkanı'ndan randevu istedi. O randevu bence eli kulağında derhal verilecektir. Orada yapılacak olan görüşmede kamuoyuna açıklanmasa bile bir arka kapı politikası üzerinden, diplomasi üzerinden bu kanalların işletileceğini düşünüyorum. Çünkü anlattığım süreçten dolayı. Ha bu arada e, biliyorsunuz D H K P C'ye para aktarıldı, işte e, bir takım iltisaklı işler yapıldı diye Sarıyer, Şişli, Ataşehir ve Maltepe belediyelerine büyük bir operasyon yapılmıştı. otuz dört kişi toplamda gözaltına alınmıştı. Bunlardan biri de Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç. E, otuz dört kişinin toplamda yirmi altısı tutuklanma talebiyle Şükrü Genç dahil mahkemeye sevk edildi. E, bu da bence bir başka operasyon, yani kıskı, kıstırma, kıskaç operasyonlarından biri. Neden? E, yani e, adalet dediğimiz şey, tamam burada bir yolsuzluk var mı? Parayı aktardın mı? Ta- teknik takibini yaptın mı? Belgeledin mi? Cezasını çeksin, cezaevine girsin, hiçbir sorun yok. Ama öbür tarafta bir tane AK Partili belediyeye sen şuraya para aktardın, şu ihaleyi şu şekilde verdiğin şeklinde tek bir soruşturma yok. Adalet dediğin şey budur. Yoksa hukuku işletiyorum. İşletiyorsun da adaletli şekilde hukuku işletmiyorsun. Suriye'ye gelelim. Suriye'de e, anayasa taslağına ulaşmış bir Fransız gazeteci, Suriye uzmanı Cédric Labrousse diye bir isim. İlginç, benim çok ilgimi çekti. E, Cumhurbaşkanı Müslüman olmalı, e, Ve İslam yasamanın teminatı olmalıdır diye bir madde iste-, isteniyor. Bu madde iki bin on iki yılında da varmış, Esad Anayasası'nda da varmış. E, haber, ifade, yayın, fikir özgürlüğü resmi bir şekilde ve açık bir şekilde güvence altına alınıyormuş. Kadın haklarının anayasaya girmesi e, Batı'nın yaptırımları kaldırma şartlarından biriymiş. Bu maddenin de olduğu söyleniyor taslak metinde. E, ve Halk Meclisi'ne e, Cumhurbaşkanı'nı görevden alma yetkisi veriliyormuş. E, bakanlar sadece Cumhurbaşkanı'na karşı değil, aynı zamanda meclise karşı da sorumlu olacaklar. Meclis için seçimler yapılacak, partiler kurulabilecek. P Y D Türkiye'deki gibi, DEM Parti gibi ulusal ölçekte bir parti, siyasi parti olabilir deniyor. Bu da önemli. Tekrar yurt dışına bakalım. Putin e, ateşkes şartlarını e, açıklamış. Bugün Putin e, Trump'la bir e, görüşme yaptı. Bu görüşmede ne konuşuldu bilmiyoruz ama Trump ısrarlı bir şekilde bir an önce e, silahların susması gerektiğini söylüyor. Ateşin, ateşkesin e, yürürlüğe girmesi gerektiğini söylüyor. Son olarak Amerika ile bitireyim. E, Amerika'da gerçekten e, yani iş çığırından çıkmış vaziyette. Yani küresel olarak bizi ilgilendiren tarafını sürekli gündeme getiriyorum. Yani işte Rusya ile ilgili yaptığı Grönland çıkışı, Kanada, Meksika tarifler, yani gümrük duvarları falan. İçeride daha işte iki gün önce yani Eğitim Bakanlığı çalışanlarının yüzde ellisinin işten çıkartılmasını kararını verdi. Fakat ben bu işin Amerika'da yargı bağımsızlığından ötürü yargıya takılacağını içeride attığı adımların ısrarla söylüyorum, söyledim. San Francisco'da bir bölge yargıcı William Alsup diye bir adam, bir yargıç, işten çıkartılan, yani San Francisco bölgesinde işten çıkartılan çalışanlarla ilgili davada kararını açıklamış ve kararı iptal edip tamamının işlerine iadesini emretmiş. E, bu ne olur? Yüksek yargıya taşınır. Yani Trump bunu böyle bırakmaz. Kaldı ki bunun arkası gelir. E, yani diğer e, bölgelerdeki federal yargıçlar da buna benzer kararları alacak. Çünkü yani öylesine bir kılıçla bürokrasiyi biçmeye, doğramaya, budamaya çalışıyorlar ki bunun buradaki hizmetlerin aksamasında e, bence çok ciddi etkileri olacak. Fakat bunu öngörmüyorlar. Yani hiçbir önemi yok. Biraz böyle e, küresel şirketlerde, büyük şirketlerde son yıllarda moda olan bir tabir var. İşte agile dedikleri. Yani belli bir amaç için belli bir sürede e, farklı yapı içindeki unsurların bir araya gelerek bir sorunu çözmesi. Genelde Amerika'da kapitalist sistemde C E O mantığı veya ya o C E O'lara danışmanlık veren büyük firmaların mantığı bu şekilde çalışır. Yani bu agile sistemi de aslında Amerikalı bir generalin Afganistan Savaşı'nda e, ortaya attığı ve bunun kitabını yazdığı bir teorem diyelim. E, E D O C dedikleri. Yani Amerikan ordusunun e, karşısındaki e, Taliban güçlerinin gayri nizami harple savaşıyor olmasına karşı eldeki normal konvansiyonel savunma sistemleri, lojistik yönetim biçimleriyle başa çıkamayacağını anlayıp orduyu o generalin e, Afganistan şartlarında E D O C kurallarına göre, yani Agile dedikleri şekilde asimetrik olarak kurgulayıp e, atıyorum alakasız birimdeki bir birimi herhangi bir emir komuta zinciri olmadan e, ne diyelim anlık göreve sevk edip sonuç alıp sonuç aldıktan sonra dağıtan, o hiyerarşik yapıları bozan, bürokratik yapıları yıkan bir anlayış. Bunu daha sonra dünyada birçok şirkette C E O'lar bunu başucu kitabı yapıp kullanmaya başladılar. Dolayısıyla şu anda işte başta Elon Musk'la ilgili, Elon Musk olan hayranlığı Trump'ın, ya inanamıyorum diyor. Yani nasıl bu kadar yaratıcı, nasıl bu kadar süratli çözüm yaratabiliyor? Bu arada doğru. Trump'ın bu adamı seçmesindeki sebep hem dünyada bu yeni Tech Bros'un, yani Amerikan devleti içinde, Amerikan sermayesindeki sivrilmesi, yükselmesi, güçlenmesi, onların hayatının daha fazla kolaylaştırılması. Çünkü akıttıkları paralarla Trump'ın seçilmesini sağladılar. Ama öte yandan şöyle bir gerçek var. Yani Elon Musk'ın hayatına baktığınızda Tesla hikayesi başlı başına bir e, agile bence. Yani e, bir şeyi hayata geçirme sürati, iş yapma biçimi konvansiyonel yapılarla e, yani normalde halledilemeyecek süratte ve başarıda işler yapıyor. Bakınız SpaceX, yani ilk başta herif deliler gibi yaktı, yaktı, yaktı paraları. Patladı o uydular, şeyler, roketler ısrarla devam etti <clears throat> ve başarılı oldu. Tesla batmak üzereyken, büyük bir batış hikayesiyken şu anda dünyanın en karlı, <clears throat> pardon, karlı şirketlerinden biri oldu. Özür diliyorum. Trump e, Amerika'da İsrail'le beraber üç Doğu Afrika ülkesiyle görüşmelere başlamış. Sudan, Somali ve Somaliland hükümetleri diyor ki zorla göç ettireceğimiz Gazze'lileri kabul edin. Buna ilişkin e, görüşmeler başlamış. Sudanlılar söz konusu haber doğruysa bunu reddetmiş. E, Somali ve Somaliland'dekiler de bizim böyle bir görüşmeden haberimiz yok demiş. Ama gene söylüyorum, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Kafalarında en azından böyle bir göç planı olduğu belli. Çünkü Ürdün ve Mısır bunu kabul etmiyor. Ürdün'ü biliyorsunuz, Ürdün başkanı geldiğinde nasıl sıkıştırdı. Adam böyle garip garip hareketler falan yaptı Beyaz Saray'da. Yani o kadar baskı kuruyor ki Zelenski'de gördük zaten. Ee, ama kafasına koymuş vaziyette. Yüz binlerce Gazze'liyi oradan söküp atıp dünyanın bir yerine zorla göç ettirecek bir manyakla karşı karşıya dünya. Efendim bugünlük bu kadar. Yarın yeni bir gündemle inşallah karşınızda olacağım. Herkese iyi akşamlar diliyorum.